Herkese merhaba. Bu videoda Garden Light projemizin parça tasarımlarına devam ediyoruz. Yeni parçamızı çizmek için xSheet Metal üzerinden bir çalışma sayfası açıyoruz ve çalışmak istediğimiz düzlemi seçtikten sonra orijine çakışık olacak şekilde bir eksen çizgisi çiziyoruz. Eksen çizgisinin uç noktalarına çakışık olacak şekilde bir yamuk çizip ölçülendirmeye başlıyoruz. Yamuğun yüksekliğini 60 milim, iç açısını 120 derece verdikten sonra fillet komutuna girerek kenarlara 1 milim yarıçaplı radüsler oluşturuyoruz. Oluşturmuş olduğumuz yamuğun kenarını seçerek eşitlik veriyoruz ve çizimimizi tam tanımlı hale getiriyoruz. Kontrol panelinin Sheet Metal bölümünde bulunan Plane komutuna girerek az önce çalışmış olduğumuz düzlemi seçip 740 milim öteleme işlemi yapıyoruz ve yeni bir düzlem açıyoruz. Bir önceki düzlemde çizdiğimize benzer daha küçük bir yamuk çiziyoruz. Yüksekliğini 20 milim ve iki kenar arasındaki açıyı 120 derece olarak belirliyoruz. Köşelere birer milimlik radyüs verip sketch'i onaylıyoruz. Kontrol panelinin Features bölümünden Loft komutuna giriyoruz. Çizmiş olduğumuz sketchleri seçiyoruz ve 1,5 kalınlık değerini girerek saç parçamızı elde ediyoruz. Oluşturmuş olduğumuz parçanın sağ yüzeyini seçerek bir sketch açıyoruz. Orijine çakışık olacak şekilde bir eksen çizgisi çiziyoruz ve Circle komutuna girerek eksen çizgisi üzerinde 20 milim çaplı bir daire çiziyoruz. Parça tabanı ile daire merkezi arasını 60 milim olarak belirliyoruz. Features bölümünden Cut Extrude komutu ile çizimimizi kesiyoruz. Parçamızın çizimi böylelikle tamamlanmış oluyor ve kaydediyoruz. Kaydettikten sonra son yaptığımız Cut Extrude işlemini siliyoruz. 20 milimlik dairenin çapını 55 olarak değiştirdikten sonra sol üst köşeye 4,5 milim çaplı bir daire çiziyoruz. Çizdiğimiz dairenin komutunu büyük dairenin merkezine dikeyde ve yatayda 28 milim uzaklıkta olacak şekilde belirliyoruz. Mirror komutu ile yatayda ve dikeyde aynalayarak 4 tane daire oluşturuyoruz. Cut Extrude komutu ile çizimimizi kesiyoruz ve farklı kaydet seçeneğine girerek kaydediyoruz.
Yeni parçayı oluşturabilmek için son çizdiğimiz parça üzerinden devam ediyoruz. Öncelikle unsur ağacından Sketch 3'ü siliyoruz. Sketch 2'ye tıklayarak 20 milim olan yüksekliği 90 olarak değiştirip Sketch'i onaylıyoruz. İkinci sketch'i oluşturduğumuz düzlemi düzenleyerek 740 olan ölçüyü 200 olarak değiştiriyoruz. Sonrasında parçamızın yüzeyine bir sketch açıp offset komutuna giriyoruz. Yüzeyi seçip 15 milim içe doğru öteleme işlemi yapıyoruz. Kontrol panelindeki Feature bölümünden Cut Extrude komutuna girerek oluşturduğumuz parçayı kesiyoruz. Bu işlemi diğer yüzeyler için de uyguluyoruz ve bu video içerisindeki son parçamızın da çizimi böylelikle bitmiş oluyor. Farklı kaydet seçeneğine girerek kaydediyoruz.